Çevre haftasında İnegöl'de bir yeni proje daha hayata geçirildi. İnegöl Belediyesi mobil atık toplama aracı ve sıfır atık noktaları hizmete alındı.
Çevrenin, doğanın bize ihtiyacı yok ama bizim hem çevreye hem doğaya ihtiyacımız var. Bu toplumda yaşayan herkesi çevre konusunda, çevre bilinci noktasında duyarlılığını arttırmamız gerekiyor.
İnegöl Belediyesi sıfır atık uygulamasını tüm ilçede yaygınlaştırmak, ulaşılabilir ve etkili yöntemlerle İnegöllüleri teşvik etmek amacıyla harekete geçildi. İnegöl'de 3 noktada sıfır atık noktası kuruldu.
Dönüştürülebilir atıklarını özellikle ayrı ayrı ayrıştırarak, toplayarak bize getirmeleriyle bu noktalara teslim edebilecekler.
Ayrıca vatandaşlar getirdiği atıklar karşılığında ücret alacak.
Gerek dijital uygulamalar üzerinden onların hesaplarına yüklenecek, gerekse şu görmüş olduğunuz mobil, özür dilerim, şu görmüş olduğunuz fiziki kartlar üzerinden de gelip buna yükleme yaptırabilecek. Bunlarla ilgili olarak da toplamış olduğu, elde etmiş olduğu birikimlerini anlaşması yapılan tüm noktalarda harcıyor olabilecek.